Evet. Şimdi nikah merasimine geçip dururuz. Gelin hanımın şahidi Bünyamin Galas. Damat beyimizin şahidi Sıddık Karabacak. Gelin bakan masaya. Gelin öyle bakan. Ha. Ha.
Kemal. Mutluluklar.
Allah cezanı versin Kemal. Nikah masasında etme bari.
Evet. Pek saygıdeğer güzel köy halkı. Bugün akşamından burada toplanmamızın amacı bu genç çiftlerin nikah törenlerini gerçekleştirmek.
Ay Yusuf, çok heyecanlıyım ya.
Heyecanlanmaya gerek yok.
Niye ki lan?
Kemal hayır diyecek.
Abo. Niye ki?
Bu sefer biz Hüsnügül'ü refüze edeceğiz.
He. Kızımız evet diyecek. Sonra da evleniverecek demiş.
Bu iki genç arkadaş aralarında konuşmuşlar, anlaşmışlar ve evlenmeye karar vermişler. Şimdi sen Öküzcüler ailesinden Hüsnü Alkan'ın kızı Hilal Alkan. Onbaşılar ailesinden Yusuf Yaşa Basmaz'ın oğlu Kemal Yaşa Basmaz'ı goculuğa kabul edip durun mu?
Evet.
Ne susup duru bu ya?
Heyecandan heyecandan.
Goculuğa kabul edip durun mu, durmayın mu? Hadi be kızım, herkes seni bekliyor. Alt tarafı bir evet diyeceksin.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Heyecandan, heyecandan şaşırıverdim.
Yo, şaşırmadım. Hayır diyor.
Abo!
Ya kız sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Ne yapıyorsun kız sen?
Cemal!
Allah Allah!
Yetti canım aymanıma lan! Ne var lan, ne var, ne var?
Ne? Hayır, hayır.
Allah! Abi götür bizi, ortalık karıştı. Gel, gel baba. Nereye götürüp durun? Tamam, karışma sen, tamam karışma.
Ama baba.
Osman abi.
Sibel. Nereye kaçırıyorsun kızı?
Kız şu an ölüm tehlikesi içerisinde. O yüzden bir yerlere saklamam lazım lütfen.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Ya Hikmet, kızı saklamamız lazım.
Nereye saklayacaksın?
Bilmiyorum, daha düşünmedim onu.
E, benim yanıma getirin. Orada kimse bulamaz.
Çok güzel bir fikir. Ya çok iyi bir fikir bu.
Hadi hadi yürü güzelim.
Hadi,
gidelim.
Hadi koş şunu, koş şunu, hadi hızlı. Gelecek gelin.
Hadi hadi.
Hadi koş peşine.
Hadi koş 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 koş.
Babaanne. Ya babaanne bir şeyler yapsana ya. Durdursana şunları.
Kendinize gelin.
Affedersiniz hanımefendi. Kamuran?
He benim.
Ya sen ne kadar değişik olmuşsun.
Sağ ol.
Babaanne hadi ya, patlatsana şu tabancanı.
Gül, delirdin mi? Hiç yakışıyor mu o silah eline? Bırak şunu.
Kaan sen karışma.
Tamam, sakin ol.
Hadi düğün bitti, herkes evine.
Kızım, ver bakayım sen onu bana. Ver bakayım, ver bakayım. Senin eline yakışmıyor gari. Hadi gari, gidin. Hadi doğru eve, yürü gari.
Yürü eve, doğru eve.
Ya ama baba.
Yürü.
Kayınbaba.
Kayınbaba deme lan. Kayınbaba deme lan.
Halen duruyorsunuz mu lan? Halen.
Hüsnü, hadi sen de al karın çocuklar yürü gari.
Hilal nerede? Hilal almadan şuradan şuraya adım mı atmam ya?
Ne diyorum lan? Yürü gari.
Ay! Hilal istiyorum ben. Hilal. Ay! Tamam sıkma gidiyoruz ya.
Yürü.
Sultan anneciğim sakin ol.
Niyazi, gel gari. Beni eve götür.
Ya neye ben götürüyorum seni? Bir sürü işim gücüm var benim.
Lan kendini ne yanınıza çekiyorsun o kadar? Bak senin için süsleniverdim ben.
Ya bir sürü evraklar var, kaldı onlar ya.
Düğünden sonra iş mi olmuş gari? Hadi yürü gari, beni götüreceksin.
O kadar süslenivermiş, yapıvermiş, götürüver gari canım Muhtar Bey.
Silahı var, ateş edip duru.
Daha güzel işte, ateş dolu vereyim.
Ne ateşli oluvereyim?
Ne olacak lan? Geldik lan geldik.
Gel gari gel, hadi.
İyi madem, gel gel.
Girem koluna. Hadi bakayım.
Hadi hadi.
Aslan Niyazi, aslan Niyazi.
Ne edip durdunuz ya?
Ne yapıyorsunuz lan? Nihal kızım. Ha. Sen de kardeşlerini al. Nişanlısı getirmesin, değil mi?
Tamam babaanne.
Tamam Sultan anneciğim, ben kızlarını alıp getiriyorum hemen.
Yok oğlum, azıcık dolaşıverin. Biraz geziniverin, değil mi? Hadi yürü Niyazi, yürü gari gidelim.
Abla, bence biz Hüsnü amcalara gidelim. Biraz sakinleştirelim.
Tamam.
Tamam. Yok yok ben gelmem.
Aa Sude, babaannemi duydun ama biraz gezin dolaşın dedi.
İyi iyi ben dolaşıp gelirim o zaman.
E, bu durumda ben de size geleyim.
Ay yok Kaan, gerek yok gerçekten. Biz hallederiz.
Ee, ama Hüsnü Bey'i ikna etmenize yardımcı olabilirim Gül.
Tabii tabii Kaan doğru söylüyor. Şimdi bu saatte başımızda bir erkek olsun. Tamam sen de gel.
Sen git Kaan. Benim de işim var zaten, evde görüşürüz.
Tamam Oya, görüşürüz. Görüşürüz. Arabayla gidelim o zaman değil mi?
Bina geç. Geç geç. Yürü. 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 Sivas kapa. Gel Hikmet. Sen kapıda dur. Ben kızlarla içerideyim. Bir şey olursa tıkla, tamam mı? Bir şey olursa tıkla.
Pışık. Ha bak.
Pışık.
Ha pışık. Olur mu lan öyle şey? Sen ne içeri giriyorsun? Ha? Ne içeri giriyorsun? Sen de burada bekçilik yapacaksın, nöbetçilik yapacaksın, gözcülük yapacaksın. Hadi bakayım.
Tamam tamam. Sizin yapacağınız bir şey kalmadı zaten. İkiniz de gidebilirsiniz. Ben hallederim gerisini.
Sibel, çok teessüf ederim. Bu lafları sana yakıştıramıyorum. Biz erkek olarak kapıda nöbet tutmamız lazım. Sen bunları bir daha duy. Lütfen.
Tamam. Bekleyin. Ne yapayım? Hadi geçelim.
Seval, ben de endişe ediyorum yani ha, haberin olsun.
Yetti lan. Bu kaçıncı lan? Ha? Bu meydanda kaçıncı refüze oluşumuz bizim ha?
Bu Hüsnü her seferinde bizi komalık ediyor. Hep bir adım önde yani. Aile onurumuz bitti ya.
Nerede lan benim tüfeğim?
Kayınbaba.
Aa, tüfek dedi.
Bünyamin, babam tüfek dedi. Tut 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 tut.
Bünyamin.
Ne oluyor lan?
Ya ne tut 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 ya? İsterseniz bir de kulübe yapın içinde yatayım yani. Köpek gibi tut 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 falan. Ayıp vallahi Nurten.
Hadi lan, babam bir tek seni dinliyor lan. Tüfek dedi, elinden bir kaza çıkaracak Bünyamin, hadi.
Ne oldu? Ha? Kayınbabamla yakınım diye onca laf ettin. Ne oldu şimdi Nurten? Ha?
E ben boşuna mı ettim canım? Doğruları hmm. söyleyip durun.
Yeter gari, yeter. Kavga edip durmayın hindi. Lan Bünyamin, kırk yılın başı sene bir işimiz düşüverdi. Yaralı barınağa işi versen ne olur hindi?
Anacığım sana saygım sonsuz, seni kırmam biliyorsun yani. Tamam.
Hadi.
Hadi lan.
Tut bakayım şunu.
Hadi. Ben boşa
Panik yapmayın, bir şey olmaz. Kapı kilitli ya, kilitlenmiş herhalde.
Aa, vallahi kilitli.
Allah Allah ya, bana inanmıyorsun. İlla kendin gelip kontrol edeceksin değil mi Nurten?
Eyvah, tüfek dedi. E niye hindi kapıyı kilitleyip içeri giriverdi?
Ay kendine bir şey yapmış olmasın?
Ya ama sen ne diyorsun ya?
E intihar edebilir.
Ya Allah saklasın ya.
Ya Kamuran Allah aşkına sen bak üstün başında var ki şuradan şöyle git ya. Vallahi bak. Bu, ya ararsam namerdim ya. Kaç kurtulalım ya. Lütfen kaç artık.
Şş, tamam lan sus. Aa.
Ya niye öyle diyorsunuz? Onuru kırıldı sonuçta. İntihar edebilir.
Ne? Hala konuşuyor. Boş ağız hala konuşuyor ya. Anam! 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 Vurulduk mu ya?
Tövbeler olsun. Bu ne lan? Abo. Tetik yalamamış herhalde.
Kır şu kapıyı! Kır şu kapıyı, kır!
Anam. Dur tamam dur.
Çabuk!
Anam, anam dalım çok kötü acıdı ya. Dur gerileceğim, gerilmeden olmuyor.
Hadi.
Gerileceğim ya, gerilmeden kırılmaz bu. Çelik konstrüksiyon herhalde bunların içi. Dur bir dakika.
Enişte!
İyi miyim?
Ee, çok iyiyim Kemal ya. Sen nasılsın?
Ben de.
Geri zekalı ya, iyi misin diyor. Etrafım yallılarla doldu ya. Oğlum ne bakıyorsun? Kaldırsanıza.
Kalk kalk kalk. Yavaş kaldır. Yavaş kaldır.
Allah cezanızı versin aile gibi. Al, al boynum al. Boyun böyle kaldı Nurten.
Dur, dur. Yerleştirim lan ben.
Anam.
İyi mi lan? İyi, iyi, iyi,
İyiyim, vurma Nurten, vurma.
Babanız, babanız.
Buraya, buraya, buraya.
Bu tarafa yürü, yürü.
Hadi, hadi Bünyoş, hadi, hadi Bünyoş.
Ay yavaş, yavaş, yavaş.
Nazar var, nazar var ya.
Yaparsın lan sen, yaparsın. Hadi, hadi Bünyamin.
Hadi kırıver.
Hadi kırıver.
Sus, vallahi seni alır vururum bak kapıya, bir sus.
Hadi Bünyamin.
Ay baba, anam.
Damat, kalk lan üstümden.
Ay Allah kusura bakma kayınbaba ya.
Ay baba, intihar etmedin değil mi?
İntihar ettim ben. Şimdi sana nasıl intihar edilir göstereceğim.
Kaldı Kemal.
Gösterme.
Tut lan şunu Bünyamin. Şimdi sana göstereceğim ben nasıl intihar edilirmiş. Ver lan şunu.
Ay aman! Yusuf! Yusuf ne yapıyorsun? Yusuf!
Beni deli ettiniz lan siz. Beni çıldırttınız lan, kafayı yedirttiniz bu evde. Abo.
Ne oldu?
Beynim, beynim, beynim.
Yusuf! Ne oldu? Ay anam, ne oldu?
Beynim zonkluyor lan.
Tansiyon, tansiyon kız. Hemen Nurten hemen tuzlu ayran yapın hemen. Tansiyon.
Ayten hemen buzlu ayran yap.
Koş kızım koş.
Baba, baba.
Beynim zonk zonk zonkluyor lan.
Bir hava al da şey yap. Tansiyon.
Tut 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 tut.
Nurten ağzına vuracağım bak şimdi. Köpek şeyi yapma yine bana.
Kafam kafam kafam.
Hilal! Kızım git babana tuzlu tuzlu bir ayran yap.
Kız nerede Hilal? Hangi Hilal? Hilal mi kaldı Hilal diyor ya.
Ay ağzım alışmış ne edeyim. Celal koş koş. Tuzlu tuzlu ayran yap getir.
Patladı mı kafam mı patladı benim?
Yok baba, baba sen istiyorsan şöyle masaya bir oturuver, sakinleşiver gel. Gel.
O Hilal'i buraya getir. Getir o Hilal'i buraya.
Getireceğim, getireceğim. Hilal getireceğim Celal'le ayran.
Şimdi geçecek, şimdi kafan geçecek. Şimdi içeceksin.
Ah benim kafam, ah benim akılsız kafam. Ah.
Benim bu kafa. Ah bu kafa. Ah, ah.
Getir kızım getir. Heh, al Yusuf'um içiver. İyi gel. Heh, içiver.
Hani tuzlu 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 tuzlu.
Hadi şifa olsun şifa.
Bir de.
Hayırdır ya? Sen neye geldin?
O şebelek yüzünün halini biraz daha görmek istedim Kemal'cim.
O neden ya?
E beni bırakıp Hilal'le evlenmeye kalktın ya. Ağzının payını da almış oldun işte. Oh çok hayırlı bir nikah oldu gerçekten. Çok güzel rezil ettin kendini.
O hayırı ben diyecektim. Sadece o benden daha önce davranıverdi.
Hayır diyecektin yani öyle mi?
Evet.
Ha evet diyecektin.
Hayır diyecektim. Her şey planlanmıştı. Kamuran abamın intikamını alacaktık. Sadece muhtar şey soruyor önce, kıza soruyor önce. Yoksa ben öküzcülerden kız alacak biri değilim. Benim gönlümün, kalbimin adresi belli.
Hı, neymiş adresi?
Sen.
Allah Allah. E Hüsnü amcalar da sana sorduğumda neden yok ben Hilal'le evleneceğim dedin?
Kızım ne deseydim? Adamın elinde mahpusluğum. Tutsak tutsak mecburen öyle konuşuverdi.
Zorla mı evlendiriyorlardı seni?
E vallahi.
Hadi ya. Ha. Hala benden hoşlanıyor musun? Ay.
Tokatlamayacaksan. He.
Yok tokatlamayacağım ya. Tamam kusura bakma. E o zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Olur. Görüşürüz. Görüşürüz. Aksiyonun kızı.
Baba ayran iyi geliverdi mi? Ha?
İyi Nurten iyi kendine geldi ya bak. İyi maşallah şey yapmayın. Paniklemen ya. Temiz hava zaten iyi gelir şey yap.
Abo! Baba bayılıverdi. Bayılıverdi ya. Baba. Yusuf.
Su çarp, su çarp yüzüne biraz. Su çarpın yüzüne ya.
Yusuf. Baba.
At şunu at biraz.
Baba.
Ay. Alması geri zekalı ya.
Baba. Baba.
Ya alık ya. Bunu alın buradan lütfen ya.
Ay elimden kayıverdi ya.
Ama yani sapın o zaman lütfen. Vallahi kırarım bunu. Çek şunu ya.
Kemal oğlum hortumu getiriver. Baban gidiyorum, baban gidiyorum.
Gel lan.
Çık çık. Baba! Yusuf! Baba!
Dur dur.
Yusuf! Baba! Baba! Getir. Baba! Baba kendine gel. Ay! Aç! Aç! Aç oğlum aç! Aç!
Aç lan!
Aç! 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 Aç!
Oğlum kapat sen. Gerizekalı ağaç mı suluyor?
Kapat. Aa açıl. Ayıldı.
Ay çok şükür ayılıverdi. Çok şükür. Çabuk içeri götürün. Dondu adam dondu. Kalkın. Kalkın.
Anam
Hadi yürü. Yürü. Hadi anam. Yavaş. Yavaş anam yavaş.
Yavaş yavaş.
Ay çatlıyorum. Ay, ha, Hilal mı geldi?
Yok yok. Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş geldiniz. Ne oluyor Hüsnü Bey, iyi mi?
Kafası zonkluyor. Herhalde tansiyondan biz de tuzlu tuzlu ayran içiriyoruz iyileşsin diye.
Allah Allah, delirdiniz mi siz ya? Adamı öldürmeye mi çalışıyorsunuz ya? Tansiyon yüksekse?
Ay, ellerim ayaklarım titriyor doktorum.
Ya. Tamam tamam telaşlanmayın. Ben de arabada tansiyon aleti var, getireyim.
Ay.
Buyurun oturun, ayakta kalmayın. Buyurun. Onlara dedim.
Koş koş.
Getir kızım, getir getir. Gel Yusuf'um, gel kaldır başını.
Boğma ana, dikkat et.
Helal. Yusuf'um, iyi mi nana?
Doktor çağrıveren. Ha?
Dur dur ben gidip arabayı alıp geleyim de gidek.
Oh. Ee, arabaları meydanda unuttuk ya.
Dişçi çağrıveren.
Allah Allah ya Nurten bu dişçi her şeye mi bakıyor ben anlamadım ya. Benim de kabızlık problemi var ona da gelsin baksın bari yani.
E doktor değil mi canım? Niyazi de tansiyon sorunu yaşadığında dişçi gelip bakıvermişti.
Ya Niyazi'nin tansiyon problemini ben bilmiyorum. Sen nasıl? Sen kız niye dürtüyorsun ablanı?
Hiç.
Sen ne demek istiyorsun Bünyamin ya? Aa, Niyazi'nin tansiyon problemini herkes bilip durur bu köyde. Yani sen müsfatihtin herhalde o zaman ya da müsfatih değildin ama benim de kafamı karıştırıverdin ondan bilmiyorum.
Tamam sus.
Yeter kız, yeter. Babanız seme eşek gibi bakıp duru. Siz hala münakaşa edeceğim diye mi uğraşıp durunuz Allah aşkına?
Üf, tamam münakaşa etmeyin ya. Ben dişçiyi arayıp geliyorum.
Hadi.
Kayınbaba.
Ah, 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 hay, hay.
Hayır,
hayır, hayır.
Ne konuşuyorsunuz lan?
Aramızda Nurten ya. Her şeye karışma.